Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, saatlerimiz kaç oldu ki? Dokuz buçuk olmuş ya. Dokuz gibi kalktım, hemen kahvaltıyı hazırladım. Patates kızarttım kahvaltıya. Öyle kahvaltılıkları da çıkarttım. Şimdi daha ben televizyonu açmamışım. Bizimkiler de uyandı, şimdi gelirler. Hep birlikte kahvaltıya geçeriz. Hava çok güzel, çok sıcak, güneşli. Akşam yatarken bile odanın kapısını, şeyini, camını açık bıraktım yani. Öyle derece sıcak. Evet, saatlerimiz altıya on geçiyor arkadaşlar. Pazar günleri erken kapatıyoruz. O yüzden çıkacağız şimdi. Havaya bakar mısınız? Sabah nasıldı, şimdi nasıl? Bayağı bir yağmur yağdı ama şu an yağmıyor. Şimdi şuradan bir Z raporu çıkartalım. Ondan sonra çıkalım ufak ufak. Gün sonu. Öyle yani canlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Gün sonumuzu da alalım. Öyle çıkalım. Dört gün yağışlı gösteriyor. Dört gün yağacakmış. Yağsın, hayırlısıyla yağsın inşallah. Bu akşam da e, evde şey yapacağım. Hatta bir takipçim e, yaparken tarifini çeker misin demişti. Zeytinyağlı bakla yapacağım arkadaşlar. Geçen gün e, Cuma pazarına indim. Sadece bakla almak için indim yani. Şu kapattık. Z'mizi de aldık. Hadi bakalım. Eve geldik arkadaşlar. Bir on dakika falan oldu eve gireli. Hemen şu bu, e, bulaşık makinesinin kapağını açtım. Hava alsın. O deterjan kokusu bir çıksın. Ondan sonra yerleştireceğim. Sabahları çıkmadan açıyorum ben arkadaşlar makineyi. Akşam gelince de biraz böyle bir on dakika hava alıyor. Ondan sonra yerleştiriyorum. Yemeğimiz var. Şöyle e, dün mantı haşlamıştım. Mantımız var. Şurada biraz zeytinyağlı fasulyemiz var. Çay suyumu koydum. Sabah çıkmadan ocağımı silmemiştim. Vakit olmadı, yetiştiremedim. Şöyle e, cuma pazarından yeşil soğanla kıvırcık almıştım. Bir de böyle bakla almıştım. Bunu birazdan hemen ayıklayacağım. <clears throat> Dereotu da aldım. Şöyle güzelce ne mis gibi yaparız. Tazecikti zaten baklada, bakar mısınız? Şöyle mis gibi. Şu biberleri de marketten almıştık ya, bunları da e, bunlar için de eldiven getirdim. Çünkü bazıları böyle acı çıkıyor ya.
Ee, şey yapacağım. Eldiven geçireceğim. <laughs> Lenslerimi falan çıkartıp takıyorum ya, ellerim acı acı. Yıkasam da geçmiyor. Bu sefer ne oluyor? Lense işliyor. O yok. Bundan sonra eldivenle. Eldiven getirdim. Güzel ayıklayıp öyle şey yapacağım. Kızartacağım. Az yağda böyle soteleyeceğim gibi. Ondan sonra üstüne domates, sarımsaklı domates mis gibi yenir. Zeytinyağı baklanın yanına da iyi gider. Bir de yanına makarna haşladık mı? Ee, bugün günlerden pazar. Pazartesi salıya bile sarkar yani. Yeter bayağı bir. Ondan sonra salıya da bakalım bir şey pişiririz ya. Sebze sebze gittik. Ee, ikidir. Zeytinyağlı zeytinyağlı. Ondan önce de biber dolması falan vardı. Belki bir bakliyat falan pişiririm. Neyse bakarız ona. Şimdi çayım kaynadı. Hemencik demleyeyim. Evet, karnımızı doyurduk. Akşam yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ee, baklalarımı ayıkladım. Suya koydum onları. Şöyle irice leğende. Ee, yemek sepetinden sipariş vermiştim. Market siparişi. Onlar geldi. <coughs> iki yüz liraya yüz lira kupon veriyorlardı. Hem de böyle evin, evin ihtiyaçları vardı. Onları söyledim. Şöyle altı tane meyve suyu söyledim. Daha sonra bir tane şöyle Tamek karışık meyve suyu söyledim. Dolaba atayım, böyle evde içilir. Bir kutu süt, tek sütün yarım yağlı sütünü söyledim. Daha sonra aa, evet, bu en alta mı atılır ya? Çok kötü şu an. <laughs> En alta atmışlar. Bakar mısınız nasıl ezilmiş kağıt gibi. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle Untad'ın, aynen Untad'ın sandviç ekmeğini söyledim. Bir tane aç bitir hindi salam. Şöyle bir tane bal söyledim arkadaşlar. üç yüz yirmi beş gramlık. Bu da indirimdeydi. yüz on iki liraya düşmüş. Daha sonra siyah zeytin ezmesi. Bunun yeşil zeytin ezmesini de aldık mesela ama ı-ı, bu siyah zeytin ezmesi daha güzel. Yeşili hiç beğenmedim. Bir de şöyle Tamek vişne reçeli söyledik. Bayağıdır vişne reçeli söylemiyorduk. Şöyle bir tane aldık arkadaşlar. Daha sonra İyi, dokuzuncu ayın yirmi üçü Eylül'e kadar vakti varmış. altı yüz gramlık Bahçıvan'ın toz peyniri yüzde elli indirime girmiş. Bunu kaça? yüz otuz liraya mı geliyordu? yüz otuz yedi liraya mı geliyordu? Ne öyle bir şey. Böyle altı yüz gramlık toz peyniri söyledik. Bir iki de böyle ıvır zıvır çay yanına şu mini vantuzlardan bir de şöyle eticin arkadaşlar. Diyete devam ediyor musunuz diyorsunuz bana. Ee, böyle ara ara yorumlar alıyorum. Evet, dikkat ediyorum. Ee, kesinlikle hani böyle beyaz ekmek vesaire yemiyorum. Ama şöyle de bir şey var. Arada böyle çayın yanına, e, atıştırmalık kaçırıyorum. Esnetiyorum yani. Gözlerimin altı ne kadar çökmüş. Ama, e, daha da sıkı tutmaya karar verdim. Sıkı tutacağım yani. Çünkü ilk başladığımda çok güzel gidiyordu. Böyle arada işte şu, işte her gün olmasa da şöyle bir tane çikolata çayın yanına kaçırıyorum yani. Onun dışında dikkat ediyorum. Öyle makarnaydı, pilavdı bir şey yemiyorum. Her neyse, aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Toplam burası böyle. Ne kadar tuttu? dört yüz altmış tuttu arkadaşlar. Öyle canlarım, size baklalarımı da göstereyim. Şöyle suya koydum baklayı. üç tane böyle orta boy soğan soydum. Onları da suya koydum. Şimdi bir iki su ben bunları böyle güzel döndüreyim, yıkayayım. Ondan sonra hemencik tencereye atalım. Pişirelim canlarım. Şu kıvırcığı da güzel bir açayım, yıkayayım. Çayımızı da demlemiştim biliyorsunuz ki. O da güzel demini aldı. Şimdi tekrardan yaktım altını. Ben böyle, e, demleyince altını kapatıyorum arkadaşlar. Daha güzel demini alıyor. Bu senenin ilk zeytinyağlı baklasını yapıyorum. Bizim evde sevilerek yenen bir sebze. Üzerine de sarımsaklı yoğurt mis gibi. Piştikten sonra da dereotu serperim bolcana.
Evet, ben şimdi süzdüm. Bunu buraya koydum ama şöyle, e, tekrardan leğene boşaltıyorum. Niye derseniz çünkü bunu güzelce ne hafif avuç içimizle ovacağız arkadaşlar. Şimdi soğanı boşaltıyorum. Daha sonra şöyle iki yemek kaşığı kadar un serpiyorum. bir kilo kabağı bu arada. Ay, şey, kabak diyorum, baklaya arkadaşlar bu arada. Verdiğim un miktarı ölçüsü. Şöyle tuzumuz. Şimdi şöyle iki diş sarımsak. Bütün hani böyle şey yap, yapıp atmayacağım da. Hoppa. Tamam. Tuzumuzu attık, şeyi attık. Başka? O kadar. Şimdi ben bunları güzel bir ovayım. Ondan sonra, e, tencereye almadan tencereye şöyle bir zeytinyağı. İsterseniz hakiki zeytinyağı. Biz yemekleri hakiki zeytinyağı ile bizimkiler sevmiyor. O yüzden ben ayçiçek yağı kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir karıştıralım bunları. Şu avucumun şu içiyle hafif, çok bastırmadan şöyle, çok ezmeden ama hafif şöyle öldürüyorum arkadaşlar. Değişik yapan da var ama benim yaptığım tarif bu. Hatta dediğim gibi, e, bahsetmiş miydim? Bir takipçim şey demişti. Ben senin tarifinle yaptım, daha önce videonda gösterdin ama nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. Bir daha gösterir misin demişti. Hem bilakis onun için çekiyorum hem de kanalımda bakla tarifi bulunsun arkadaşlar. Şöyle hafif böyle ova ova. Hı. Bol soğanlı. Ben iki diş sarımsak şey yaptım ama benim diş, iri dişli sarımsaklar. Ay bileğim ağrıdı. Şöyle hafiften, çok aşırı ezmeden böyle böyle hafif bir tık sesini duysanız tamam.
Tamam. Bakın daha o çıt sesi geliyor mu? Yok, tamam, gelmiyor. Şimdi bunu güzelce ne tenceremize boşaltacağız. Önce sıvı yağımızı koyalım. Çok hafif daha. Tamam.
Yapıyor musun?
Hı hı, yaptım bile.
İyi.
E, bakla tarifi şeyi kolay. Çiğden koyduğumuz için. Şöyle soğanları da iyice bir sıyıralım. Bakın bol soğanlı. Şimdi ben bunun içerisine bir tane de küp şeker atacağım arkadaşlar. Zeytinyağlı yemeklerin vazgeçilmezi. Bir tane küp şeker. Küp şeker olur, bir çay kaşığı toz şeker olur ama şeker yani mutlaka. Bir tane şöyle hop atıyorum, kapağımızı kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar en kısık gözde, ilk başta en kısık gözde harlı çalışsın. Daha sonra şöyle en kısa alıp mum gibi ateşte böyle pişiriyoruz. Çünkü bunun içine su koymuyoruz canlarım. Kendi suyunu salıyor. Kendi suyuyla yavaş yavaş pişiyor. Şimdi böyle ilk başta bir harlı tencere ısınana kadar öyle bir çalıştıralım. Pişirelim. Tamam, çayım da çökmüş. Şimdi şu makinemi de boşaltayım. Tertemiz yıkamış. Tamam. Şöyle bakın, inceden inceden tıs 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 <laughs> kavruluyor arkadaşlar. Güzelce ne baklalar sararacak. Şöyle arada alt üst karıştıracağız. Mesela bakın sararmışlar, böyle çıkıyor meydana.
İnanılmaz lezzetli oluyor. Gerçekten hiç bakla sevmeyen biri bile bu tarifle sever. Şöyle. Arada gelip gidip karıştıracağım ben bunu. Karıştırmayı ihmal etmeyin ki arkadaşlar dibi tutmasın. Çünkü unla harmanladık ya. O şekilde yoksa dibi tutar. Çayımın altını kapayım. Evet, çay bardaklarımız da hazır. Şu çay tabaklarını böyle melamin şeyleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Neyinmiş? Albayrak melamin. Şöyle BİM'den aldım geçenlerde. Geçen cuma. Aynen aynen. Cuma günü video çekmediğim bir gündü. Cuma cumartesi ben size video çekmedim arkadaşlar. İşte pazar bugün çekiyorum. Bayağı bir iş yoğunluğumuz vardı. O yüzden fırsat da olmadı arkadaşlar. Hoppa. Evet, çaylarımızı koyalım. Biberleri kızartacaktım ya. Dedim ki yok Yasemin, bugün ı-ı, yorgunsun. Başka bir şey yapma. Makarna da yarın gelir gelmez haşlanmaya koyarım. Zaten on dakikada haşlanıyor. Ben şimdi çaylarımı götüreyim. Afiyetle içelim bakalım. Evet, yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle mis gibi zeytinyağlı baklamız yumuşacık oldu. Lokum gibi pişti. Şöyle üzerine güzelce ne dereotunu da bol bol doğradım. Yumuşacık oldu. Bunun üzerine ister e, normal yoğurt, ister sarımsaklı yoğurt ama bence sarımsaklı yoğurt yakışıyor. Benim fikrim o yani. Böyle mis gibi yumuşacık pişti. Ee, şöyle su eklemedim arkadaşlar. Ama bazı hani tencerelerde böyle yapışma olursa böyle yarım çay bardağı ekleyebilirsiniz. Sık sık gelip gidip karıştırdım. Kendi suyuna pişti. Hatta şöyle kendi suyunda bıraktı yani. Hani daha da e, mesela suyu var yani. Hani pişme şeyi kıvamı olsaydı, eğer baklalar biraz daha kart olsaydı hani daha da suyu var, kendi suyunda pişebilirdi. Öyle şimdi geldik bu kısma. Ocağım zaten batıktı. Sabah da hiç temizlemedim. Leş gibi. Şu telleri de bir e, şu aceyle böyle şey yapıp atacağım. Evet, şu gözümüz sıcak. Çay ısıttım onunla çünkü. Öyle yani, şu gözleri falan bir çıkartalım baksanıza. Ay, gören de hiç temizlemiyorum zanneder ha. Şöyle mis gibi bir temizleyelim bakalım. Şu aldığımız fırçanın da hakkını verelim. Şunun. Şimdi şunu bir sıkalım. Bir yumuşatalım kirleri.
Tamam. Şuraya alayım, şu gözleri de sıkayım. Daha sonra da çaydanlığımın içerisine çamaşır suyu döktüm. Şöyle şöyle bir şey yaptım. Çay lekesi oluyor ya devamlı. Çay, çayım da bitmişti zaten. E, bunun şeyi nerede? Ha, burada. Onu da tekrardan bir makineye atacağım. Hadi bakalım. Güzel güzel şunu bir fırçalayalım şimdi. İçini dışını, şu gözlerin içinde aynı şekilde. Oy, baksanıza. Nasıl çıkıyor.
Evet, tertemiz mutfaktan şöyle bir kapanış yapayım istedim. Ocağımın gözlerinin içine kadar mis gibi yaptım. Altını, üstünü, kenarlarını, her yeri mislendi. Makineyi de açtım. Bütün her şeyi oraya attım zaten. Çaydanlığı işte, e, aceledim falan. Bunun tellerini, gözlerini aceledim. Hepsini attım makineye. Onları artık sabah çıkartırım. Bir tık daha ılınsın bu. Ondan sonra bunu da dolaba koyacağım. Evet, mis gibi oldu bakalım. Bu videomu da burada kapatayım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın nasipse görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.